Çağırın.
Derya ne yapıyorsun? Kör kütük sarhoşsun. Bu halde araba kullanmayı düşünmüyorsun herhalde.
Karışmayın siz bana.
Kızım akıllı ol. Kendini düşünmüyorsan kariyerini düşün.
Magazinciler seni böyle kör kütük sarhoş araba kullanırken görüntülerse hayranları senin için ne düşünür?
Peki tamam, taksi çağırın.
Ha şöyle akıllı ol. Taksi.
Aa, Derya Şengül Hanım burada. Buyurun. Vay be. Yani inanır mısın Derya abla? Yani kırk yıl düşünsem benim Taksim'e bineceğin aklımın ucundan geçmezdi be abla. Abla büyük hayrandım ha.
Sağ ol canım.
Abla ben de şarkıcıyım biliyor musun?
Hiç şaşırmadım. Zaten bu şarkı yarışmaları yüzünden bütün memleket şarkıcı oldu. Elini sallasan şarkıcıya denk geliyor.
Ya sen de haklısın abla ya. Ama benim sesim gerçekten güzeldir ha. Yani arkadaşlar kendi aralarında benim için Alişan'ın ikinci veliahtı derler ha. Bir gün bizim meyhanede beklerim ha. Beni bir dinleyin be ha.
Eee e, bebeğim, ee, bebeğim, ee, ee, bebeğim.
Aa, Kız Sultan, sen daha hazırlanmadın mı?
Meyhaneye geç kalacağız be Sultan.
Ha?
Uyutamadım ki hanımefendi. Uzunları yakmış öyle bakıp duruyor. Şunu bir uyutayım, hazırlanacağım dur.
Aşk olsun gelinim, ben ne demeye varım. Ver bana ben uyuturum.
Ay senin hakkın ödenmez bir kısmet ana. Al.
Oo, oo, oo.
Kız Ferit abim nerede kaldı?
Bu akşam eve gelmeyecek. Taksiden direkt meyhaneye gelecekmiş.
E, iyi o zaman. Haydi biz çıkalım hadi hadi.
Hadi hadi hadi.
Hadi hadi. Heh.
Ee,
Ben şurada ineyim şoför bey.
Tamam abla.
Borcumuz ne kadar?
yirmi milyon efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İsterseniz evinize kadar yürümenize yardım edin. He?
Ben sarhoş değilim. Kendim giderim.
Siz bilirsiniz efendim. Heh. Vay be. Koskoca Derya Şengül benim taksiye bindi ha. Lan mahallede anlatsam kimse inanmaz ha. Aa, telefon sesi geliyor ya. Aa. Derya Şengül telefonu düşürmüş. Şunu hemen bir koşu gidip vereyim. Lan yağmur da yağıyor. Şemsiye alayım gideyim bari ben. Derya Hanım! Derya Hanım! Derya Hanım hanımefendi! Hanımefendi! Derya Hanım telefonunuzu benim takside düşürmüşsünüz.
Koş oğlum koş. Derya Şengül'ü yakaladık. Yanında sevgilisi de var. Çek çek.
Ah canım ne iyi bir çocuksun sen, gel öpeceğim seni.
Aman efendim ne demek, vazifemiz yani. <laughs>
Ay dur bir daha öpeceğim vallahi.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
Vay be. Millette ne şans var arkadaş. Fıstık gibi şarkıcıyı kapmış. Bizi niye hiç kimse görmüyor ya?
Abi bir soğuk su gönderir misin? Pardon abi. Niye öyle dikkatli dikkatli bakıyorsunuz? Birine mi benzettiniz?
Abi sen şu şarkıcı Derya Şengül'ün sevgilisi değil misin? Taksici misin sen ya?
Ne?
Tebrikler abi. Kapmışsın çıtırı.
Ya ne diyorsunuz siz ya? Ne diyorsunuz ya? Sarhoş falan mısınız? Ne sevgilisi be?
İzlemiyoruz abi. Gazeteler diyor.
Ne?
Al.
Bu ne ya?
Fransız öpücüğü galiba. Gerçi öpüşen sensin. Sen daha iyi bilirsin.
Kim çekti bu resimleri ya? Nereden çıktı bunlar ya?
Sana sormak lazım abi.
Eyvah. Sultan bunları görürse ben biterim ya. Mahvoldum ya. Al şunu. Su da kalsın istemiyorum ya.
Aliş nerede kaldı be Allah? Bir gazete almaya gönderdik, iki saate gelmedi kerata.
Ne? Ama gelir.
<laughs> Merhaba.
Ferhat? Ferhat bu saatte ne işin var senin evde be?
Ha?
Ay hakikaten be abi. Niye takside değilsin sen?
Ya şeye geldim ben ya, şeye şeye.
Neye?
Neye neye?
Şeye. Şeye, şeye. Heh. Yemeğe geldim ben. Öğle yemeğine.
Ne?
Öğle yemeği. Bu saatte.
Hı hı. Öğle yemeğine şahanem.
Hmm.
Allah kurt gibi acıktım ya.
Yuh be Ferhat be. Daha kahvaltıdan kalkalı bir saat olmadı.
Hmm.
Yani ne çabuk acıktın. Ben bile acıkmadım daha.
Ben direksiyon sallıyorum kardeşim. Kolay mı be? Acıktım işte.
Sultan abi getirdim gazetelerini.
Ha ver ver.
Gazeteler mi? Oğlum dur, ne yapıyorsun ya?
Aa, niye aldın be gazeteyi?
Şahane. Önce ben bir okuyayım, sonra sen okursun.
Ya ver şunları be, ben okuyacağım onu, ver.
Ya ne olur önce ben okuyayım Şahanem ya.
Ya deli misin be, versene şunları.
Aa, çık lan şuradan. Hayatta olmaz. Ya Şahanem olmaz dedim. Önce ben bir okuyayım. Bakın kayda değer bir haber var mı yok mu?
Sayın seyirciler, ünlü şarkıcı Derya Şengül yeni sevgilisiyle sokak ortasında öpüşürken yakalandı. İşte ünlü şarkıcının yeni sevgilisiyle çekilen görüntüleri.
Aman hanımefendi ne demek yani? Vazifemiz gözünü seveyim.
Ay dur bir daha öpeceğim vallahi.
Aa.
Bu ne Ferhat? Bu sen değil misin?
Hakikaten Ferhat galiba be. İyi.
Vallahi ay şansıma tüküreyim be.
Ay ay.
Ver şu gazeteyi. Ver!
Ay! Al şunu.
Gazetelere de düşmüş. Gazeteyi niye sakladığın belli. Seni ardamarına tükürdüğümün başı.
Oy! Ay! Şah!
Ay.
Elin kolpa gacılarıyla sen sokak ortasında.
Ay ana dur dur. Ya
Şahanem, Şahanem bak.
Ha?
Sultan dur be. Dur bir dakika bir dakika Sultan dur.
Kadınlarla mı öpüşüyorsun ha?
Sultan dur.
Durun.
Ay ana vurma be.
Sultan dur.
Aa, dur be.
Şahanem dur ya, bir vurma ya.
He?
Vallahi billahi bak yalan.
Ne yalan be? İşte kameralar çekmiş.
Ay. Ay.
Kabak gibi ortada her şey.
Ay dur dur.
Şahanem vallahi bak yanlış anlıyorsun beni ya.
Ay bir Ay kafam acıdı.
Mevzu göründüğü gibi değil ya. Telefonu taksiye düşürmüş, onu verdim. O da teşekkür babında öptü
Ne?
Bak.
yani.
Ya uydurma be.
Allah.
Anam!
Anam.
Ayaküstü ayıklamışsın işte gacıyı ya.
Ya Sultan.
Artık bir dakika bile durmam bu evde.
Sultan dur vurma.
Bebeğimi alır giderim.
Nereye gidiyorsun be?
Aman.
Oy! Vurma be.
Şş, dur. Oh. Yarabbi şükür.
Gelin buraya. Bu ne rezalet? Benim sevgilimi öpen kim? Benim sevgilimi öpüp alemde adımı çıkaracak bu herif benim.
Estağfurullah baba.
Çabuk bu herifi bulun bana.
Derhal baba.
Kanlı Şehmuz'a Lola. Bittin oğlum sen. Bittin.
Derya Şengül yeni sevgilisiyle sokak ortasında öpüşürken yakalandı. Yeraltı dünyasının ünlü isimlerinden Şehmus Keser'le birlikte olan ünlü şarkıcı yeni aşkıyla kameralara işte böyle yakalandı.
Şuk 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 flash flash flash. Teyze bu hırzı kırık bizim karabarsık şoför değil mi?
Tövbeler olsun, gerçekten olur ha. Gözlerime inanamıyorum. Baba gel bir de sen bak bakayım. Bakayım sen gözlerine inanabilecek misin?
Hakikaten de Ferhat.
Ha Ferhat.
Fıstık gibi karıyı sokak ortasında öper mi?
Aman ne öpmesi be, yedi karıyı yedi. Tüh, Allah belanı vermesin pis.
Ya kız ana. Çekil şuradan.
Aa, aldatılan kadın.
Ben eve geri döndüm.
Kız sus bağırma be. Papatyayı korkutacaksın. Şurada televizyon izliyorum. Ferhat Sultan aldatıyormuş biliyor musun? Ay pardon kızım, Sultan sen oluyordun. Nedir kızım bu olanlar? Ha şimdi olayın mağduresi olarak da neler söylemek istersin mikrofonlarımıza?
Neler söylemek istersiniz? Serhat Özgü'ye çıkacak mısınız?
Allah cezasını versin o Ferhat'a demek istiyorum.
Versin.
Bak zaten sinirim tepemde. Bir de sen alay etme. Anan deme dalarım valla.
Dalarım dedi.
E, kızım benim kabahatım ne? Ben sana zamanında demedim mi ki kemancıya klarnetçiye güven olmaz.
Dedi mi?
Önüne gelenle seni aldatır dedim mi demedim mi?
Dedi mi? Dedi mi demedi mi?
Ha? Al işte dinlemedin, işte magazinlere düştü. Mutlu musun?
Mutlu musun?
Çok pişmanım kız ana vallahi.
Bu şarkıcı gacılar içinde böyle loğusa avcıları varmış teyze. Karısı abili baroları bulup onlarla açta fişte ederlermiş.
Boyları devrilsin.
Canları çıksın inşallah onların be. Yıktılar yuvamı, alıp kendimi gideceğim buralardan ha.
Ha işte aynı.